Biz, biz kahvaltıya geç kalacağız. Yağmur kahvaltıya geç kalacak. Annem kahvaltıya geç kalacak. Neyse arkadaşlar, zorla İstanbul'a getirdim. Ama değil mi? Zorla değil mi?
Ya değil ya.
Ee, gideceğiz dendi. Sözler verildi.
Tam ne yaptık? Geldik mi?
Vazgeçeceğiz. Şu anda buradayız ama sonuç olarak.
Tamam yani.
Şimdi kahvaltıya geleceğiz. Çok sevdiğim bir kahvaltıcıya geldik. Da sonra da bilmiyorum hava durumu, Ortaköy'e veya A V M'ye gideceğiz. Çok iki farklı uç. Ya Ortaköy ya A V M. Yani sizce yağmur yağacak mı? Havada böyle bu arada. Bence hafif.
Yağmur yağmayacak da soğuk.
Dondum ben. Trench coat giydim. İçimde crop vardı, kısa kollu ve dondum gerçekten.
Zaten biraz hastayız. Daha fazla hasta olabiliriz yani. Ortaköy'e gidersek.
Bence de. Onun yerine A V M'de alışveriş yapabiliriz. Evet.
Anne bunu oraya kenara alsana.
Tabaklarımız geldi. Bu arada Q R kod burada, menü okutabilirsiniz. Flat şey söyledi. Kruvasan. Demiştin sen, Aralık mıydı?
Sıcak.
Ocak. Aralık'tı bence. Neyse Aralık söyledi. Şimdi ben de Şubat söyledim. Şimdi yiyeceğiz bakalım. Tadım testi. Şöyle bir şey var ki benim ailem hiçbir zaman böyle değişik şeyleri denemeyi sevmezler. Allah söylettirmiyor bak. Ailem değişik şeyler se- denemeyi sevmez. O yüzden yani bence beğenmediler. Ama yarım yok yine benim.
Yo, güzel yenilebilir.
Bence beğenmediler.
Ama ara öğün olarak.
O kadar alışmışız ki hünkâr sofrası kurmaya, böyle bir sürü yemek, bir sürü şey falan, böyle ıvır zıvır. Yani o yüzden şey geliyor bize. Az geliyor gözümüze. Evet. Şimdi ben benimkinin tadına bakıyorum. Ben zaten benimkinin tadını biliyorum da.
Çikolatası çok yoğun.
Yorum.
Gayet güzeldi, başarılıydı.
Ben sadece biraz pişman oldum.
Tavsiye ederim.
Sabah tatlı yediğim için. Biraz midem yanıyor. Onun dışında bir sıkıntı yok.
Evet anne.
Gayet güzeldi. Ocak kahvaltısından yedim ben.
Ocak yemedin sen, Aralık yedin.
Aralık yedi. Aralık mı yedim?
Evet. Flake. Q R kodumuz. Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi
Çilek kıza.
<laughs>
Çilek sokağa gidiyoruz.
Çilekli Sokağa gidiyoruz.
Orada ciciler, ciciler bakacağım kendime.
Hadi bakalım.
Bir de senin video hakkındaki görüşlerini çekeyim.
Evet, memnunum. Çünkü daha önce de yemiştim zaten burada. Bir daha yemek için onları buraya getirdim. Geldikleri zaman şok oldular. Yani böyle bir şey beklemiyorlar <laughs> bence. Ama bence gayet güzeldi yani. Ben seviyorum burayı. Yani bir daha üçüncüye gelirim şahsen. Tavsiye ederim. Q R kodu burada. Böyle. Reklam değil bu arada arkadaşlar. Tamamen tavsiye.
Hashtag tavsiye.
Her şey tavsiye. Şimdi Çilek Kız'a gidiyoruz.
<laughs> Çilek.
Çilek Sokak. Şimdiki adres Çilek Sokak.
Arkadaşlar biz Çilek Sokağa geç kaldık. Şaka bir yana gittik. Ve bir sürü alışveriş yaptılar. Ve bütün parayı bitirdiler. Şimdi Sakarya'ya geri dönüyoruz arkadaşlar. Vlog bu kadar. <laughs> Ee, onu çektim zannettim sonra. Her neyse. Şimdi alışveriş yaptık bir sürü böyle. Onlarda da poşet var. Şimdi kahvemiz geldiği için kahve içmeye gidiyoruz. Başlayayım. Şimdi onları çok güzel bir kahveciye götürüyorum. TikTok'tan buldum. Uzun zamandır takip ettiğim. İnşallah kahvesi güzeldir. Bu arada burada MasterChef Eren'in şeyi varmış. Ama Eren yok.
Link. Pastelinki. Bugün sıvı olanı kullandım. Normalde Wet n Wild'ınkini kullanıyorum ama bugün onu kullandım. Neyse bu da güzel bakın. Güzel parlıyor. Evet burada barlar var.
Tavuk pilav yemek ister misin?
İncir. Olmadı. Her istediğimiz olmaz bu hayatta. Özlü sözler.
Şu sotopi çok güzelmiş böyle.
<laughs> Burası ne?
Sol taraf. Soslu tavuk pilav.
Tavuklu pilav.
Çok yorgun. Gelmek istiyorum. Şu an okey deseniz ben yerdim bu arada.
Evet biliyorsunuz e, Sakarya'da Pilavcı Bilal hem e, bu orta garajda var. Hem de nerede var? Serdivan duraklarının orada var. Burada hiç iki yüz lira vermenize gerek yok. Ben bir yer gördüm. Bir yerde iki yüz liraydı biliyor musunuz? Evet burada güzel kafeler var. Ama Sakarya daha güzel. Yani ben sevmiyorum.
Şey istiyor musun?
<laughs> İstanbul çok tarzım değil.
Buranın şeyi çok iyi. Sakallı poğaçası.
Biraz bir böyle bir dertleşme yapalım size.
Alayım mı?
Buraları belki koymaz ama koyar belki.
Tekrar.
Direktmiş.
İşlek bir sokak. Daha demin sevmediğimi dile getirmiştim. Aç. Bu çocuğu doyuramıyoruz. Aç. Evet, bu çocuğu doyuramamamız hakkı, doyuramamamız hakkında ne düşünüyorsun anne?
Hiçbir şey düşünemiyorum. Sürekli aç.
Güzel bir snap puanı. Sabah yediğim ee, kruvasan mideme dokunduğu için bir daha yemek yemek istemiyorum. Elim ağrıdı. Öyle yani. Burada da çekim yapıyorlar galiba. Şöyle gösterebilirim. İzin olmadan insanları çekiyorum. Evet anne, ne düşünüyorsun? Mutlu musun? Aha burası ne güzelmiş kız.
Neresi?
Burada oturalım mı?
Bu da götürüyoruz.
Şurasından bahsettim. Çok güzel gözüküyor diye.
Arkadaşlar bu Slice Guys'ı çok duymuştum TikTok'ta falan. Şimdi oradan sarımsaklı ekmek aldım.
Ne kokuyor lan bu? Oh, amma güzel kokuyor.
<coughs> Neye benziyor biliyor musun? Ikea'da bir tane şey var ya.
Şimdi deneyelim.
Bölebiliyorlar mı bunu?
Bölük zaten iki parça. Böyle.
Böyle yürüyoruz, sokaklar böyle.
Evet, şimdi deniyorum.
Bak. Anne. Yavaş kanka, kaçırmıyorlar.
Güzel. Ama wow değil yani.
Senden kalanını verecek. Koku harika bence.
Sakin olun ya.
Bu da güzel.
Yiyesim var yani.
Hani var bir şey değildi.
Ya şu an böyle damak tadı bıraktı ya bana.
<laughs> Ben de istiyorum. Küçük. Hangisi daha küçük?
Al işte ya.
Güzel güzel yedikçe daha güzel oluyor.
Evet.
Hmm.
Şu anda mesela
Boğazım sarımsak koktu ne?
Yok yok süper.
şu an böyle canım var ya, bir gidip bin tane daha falan alasım geldi. Al ye.
Ben bunu yemeyeceğim.
Onu sen bana ver, onu annem yesin.
Yok be, onu ben yiyerim. Dur.
Evet, sarımsaklı ekmek hakkında Yağmur ve annemin yorumu. Yağmur.
Ne hakkında?
Sarımsaklı ekmek. Versene poşetleri.
Yok iyi.
Ben şu karpuzdan su alayım.
Evet. Anne sen konuş bari, bunu konuşarak.
Çok susadım, yoruldum. Bir an önce oturmak istiyorum şu anda. Bir türlü de gidemiyoruz gideceğimiz yere.
Az kaldı. E, çok yavaş yürüyorsun çünkü.
Ee,
Biz Yağmurlu olsak hıp hızlı yürürdük. Değil mi Yağmur?
Ha?
Biz seninle olsak hıp hızlı yürürdük. Koştur koştur. Bizim genelde İstanbul felsefemiz. Koştur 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 bir yere git. Otur beş dakika kalk. Koştur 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 diğer yere git.
gerek yok işte.
Tamam, sonra böyle sor- bence güzeldi ama sosyal medyada abartıldığı kadar bir şey mi bilmiyorum.
Ben beğenmedim.
Ağzım sarımsak kokuyor şu anda. <laughs> Yani
Yani iki, bir ısırık aldım, bilmiyorum iki mi neyse. Ağzım deli gibi sarımsak kokuyor.
e işte bir, bir şeyi dörde böldük biz böyle. Ondan sonra yani bilemedim.
Benim ağzım...
Ay, karıştırmam lazım.
Ya benim çok tatlı.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye gelmiştik biz? Walker's Cafe'ye geldik.
Bakın benim Stitch'ime bakın.
Buranın,
Çok aradık burayı.
burayı çok aradım.
Buraya
TikTok'ta çok önüme çıktığı için annemleri buraya getirmek istedim.
Sonra bir
gelene kadar uzun uğraşlar verdik.
Ama benim
sonra bir tane ayyaş ayyaş adam geldi.
Bayağı bir yürüdük. Yürüdük, yürüdük. Benim sırtımda terler aktı.
Abimin tişörtüne laf attı.
Bir de burada girişte bir tane adam almış şarap şişesini eline. Ondan sonra lıkır lıkır içiyor şarap şişesini. Tabii e,
Sonra abimin tişörtüne laf yaptı.
tişörtüm dedi, bu üstündeki hırkayı dedi ki
hırkayı dedi.
Bir de çıkar
Tişörtünü çıkar dedi üstündekini dedi. Efe de o arada beni korumak için anne hızlı geç hızlı geç diyor. Ben de adama bakmaya uğraşıyorum falan.
Melon Pearl'lı bir şey.
Latte.
Yani bakalım, deneyeceğim şimdi.
kahvesi ağırmış yani.
Sıcak olsun dedim ama çok sıcak değil.
Ekstra sıcak değil, not ettim.
Çok merak ettim bence.
Evet, şimdi deniyoruz tadım testi.
<laughs> Annemin bakışları benim.
Tatlı bir şey mi o? Bir bakayım tadına.
Ve maçası güzel.
Senin işte ottansa bu daha güzel.
İkisi aynı şey ama sen bilirsin.
Bu bence daha güzel.
Yağmur şunu bitireyim ben mi?
Hı. Koyuyor.
Ay kedinin kuyruğu.
Annemin annemin çok derdi varmış arkadaşlar. Onları yürüttüğüm için herhalde. Çok dertlenmiş.
Çok susadım.
İstanbul'u imtihanı diye.
Yani.
Evet.
Burada çok yürüyoruz ya. Bir aşağı gidiyoruz, bir yukarı gidiyoruz. Haldır huldur. Bir sürü kahveci geçtik şurada. Buraya gelmek için. Yani. Ben olsam herhangi birine oturdum.
Çünkü maçalarını çok övdüler.
Ben olsam herhangi birine oturdum yani.
Geleyim deneyeyim diyor.
Efe de böyle şeyleri takip ediyor, bilir yani. Çok.
Evet, biz bir şey Pilates'in kellesiyiz arkadaşlar.
Benim için fark etmez. Ha burada içmişim latte'yi. Ha başka yerde içmişim latte'yi. Latte için fark etmez yani.
Yani bence latte de fark ediyor bu arada.
Ama soğuk yani gene. Sıcak değil. Ben sıcak severim.
Mesela benim şeyim çok ağır.
İstiyorsan değiştirebilirsen matcha iç.
Ya da süt şey yapabiliriz, ilave ettirebiliriz. Takımlarını aldık Yağmur Ece ile ikimiz. Ondan sonra bir takım o aldı, bir takım ben aldım.
Ben yine bir şey almadım bildiğiniz.
Ondan sonra Efe böyle şeyler sevmez. Şeyler genelde e, marka ürünler sever. Biz de markaların muadillerini alırız Yağmur Ece ile ikimiz.
Evet.
Kreasyonu çok değişken kullandığımız için biz Yağmur Ece ile. Ondan sonra bir de bir yer bulduk yine Çiçekli Sokak'ta. Birer takım Yağmur'la. İnşallah olur, beğeniriz de. Hiç giymedik de, giyemedik.
İşte artık akşam denersiniz.
Evde deneriz evet. Bu akşam da eve dönmeyi düşünüyoruz bu arada. Zeynep'le buluşacağız. Sonra Zeynep'i bırakır döneriz evimize diye düşünüyorum. Çünkü biraz e, ben geçen haftadan beri bir on günden beri gribim. E, geçmek bilmiyor gribim. Evde oturmam söyleyeyim yani.
Nasıl yani?
Ben evde oturalım <laughs> demedim ki zaten.
Eve gidersem evde otururum.
O ne demek ya?
Annem benim çektiğim fotoğrafı bak.
Ben zaten burada evde oturalım demedim ki sana.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum, yaparız yine bir şeyler.
Günü pazartesi günü işbaşı tekrar başlıyoruz. Çocuklarla yeniden.
Ben de pazartesi okula gideceğim. Sen pazartesi geç git biraz.
Geç mümkün değil gidemem.
Dokuz buçukta falan.
Hayır tabii ki.
E ben nasıl gideceğim?
E ne yapayım? Daha geç gideceksin. Yapacak bir şey yok. Ben
Taksiyle gideyim o zaman ben.
Değil.
şey ücretsiz onunla gidebilirsin. Neydi o? Sana diyor ya metrobüse.
Metrobüs. Biniyorsun metrobüse. Önünde iniyorsun.
Metrobüs gidiyor mu şeye kadar?
Meydanda iniyorsun. Meydandan biniyorsun tekrar gidiyorsun.
Hı. Sonra bir daha mı ücretsiz?
Hı. Yo ücretsiz değil canım.
Ben sana veririm yirmi lira.
Tamam.
Hı, aynen.
yirmi lira değil ki.
Of derken ben biz...
Kahve içtikten sonra kalkacağız. Arabayı almaya gideceğiz. yirmi dakika yürüyeceğiz.
Gerçekten mi?
E, ortalama evet.
Gene mi? Yukarı doğru mu çıkacağız yoksa yine?
Yok. Bir tık aşağı ineceğiz galiba bu sefer.
Ha iyi neyse aşağıysa sıkıntı yok.
Ondan sonra bir daha Hilltown'a gideceğiz. Hilltown'da yemek yiyeceğiz. Sonra Zeynep'e gideceğiz falan.
Hı. Efe'nin e, bir tatilde yine bir İstanbul macerasının sonuna gelmiş olacağız.
Uzun zamandır İstanbul'a gelemiyordum çünkü en son gelmek için niyetlendiğim zaman kardeşim hastalanmıştı. Onun vesilesiyle gelememiştim. Bir hafta hastanede yatmıştı kendisi.
Evet hastalık çünkü yani ne zaman